Çalıntı işler hakkındaki görüşlerin.
Bu bir kitle var. Kulaklarıyla ilgili sorunları var yani gerçekten.
Şöyle bir algı var. Anıl Piyancı'nın herkesle nasıl bu kadar arası iyi?
Joker'le çok kavga ettik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın, iyi misin?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Abi çok klasik sorular sormak istemiyorum. İşte Anıl Piyancı kimdir, neden rap'e başladı gibisinden.
Artık bilmiyorlarsa bu videoyu.
Evet biliyorsun. <laughs> Ben merak edilen soruları sormak istiyorum.
<laughs> Tamam.
Tadımlık böyle kısa bir röportaj olsun.
Tamam.
Abi ilk olarak piyasadaki rapçiler hakkındaki görüşlerini merak ediyorum.
Ya yeni yeni nesilden mi bahsediyorsun?
Evet.
Ya yeni çıkan rapçiler tam bizim işte 8 döneminde çıktığımız döneme benzetiyorum. O çok heyecanlı onlar için ve o zaman da şartlar onlar için daha iyi hani bize göre. Ama bu nesil değişmesi benim hani hoşuma gidiyor. Müzik değişiyor ve gelişiyor. Gençler ateşli, iyiler yani. Ben hani gidişattan memnunum.
Yazılan lirikler hakkında ne düşünüyorsun? Çok takıntın var mı?
Yok, ben hiç liriklere takılan biri değilim. Yani biz aman aman ne felsefik şarkılar yazdık, neler yaptık da kimse takmadı. Bugün insanların içinden ne geliyorsa onu yapmalarında hiçbir sakınca yok. Rap müzik öyle bir şey ki her şeyi yazabildiğin bir müzik tarzı olduğu için rap müzik güzel zaten.
Hı hı.
O yüzden isteyen istediğinden bahsedebilir yani.
Hı hı.
O yüzden amaç yok.
Daha çok sound önemli.
Sound önemli, his önemli. His önemli yani.
Evet.
Nasıl, ne yansıttığı önemli mikrofona. Yorumu önemli. Sözleri de tabii ki önemli. Akıllıca punchlar yaptığı sürece daha keyifli oluyor ama insanlar bakış açısına göre değişiyor. Benim için işte yaptığı kafiyenin zekiliği önemli yeri geldiğinde.
Evet abi.
Bazısı için işte nasıl bir anlam verdiği önemli. Benim için tam öyle değil. Ben hepsinden hoşlanırım. İyi rap, iyi raptir yani her zaman.
Peki abi çalıntı işler hakkındaki görüşlerin?
Yani oralarını bilemem. Yani bir esinlenme olayı söz konusu rap müzikte. Şu ara dönen şeyleri bazen denk geliyorum ama yani beni ilgilendiren bir şey değil.
Hı hı.
Yani herkes istediğini yapar, hakkını bir şekilde alır veya sonra işte hakkını geri kaybeder falan.
Hı hı.
Bilmiyorum yani o konuda dikkatli olmak lazım. Çok yapmamak lazım yani.
Hı hı.
Esinleniyor insanlar bazen kulağında kalıyor. Fark etmeden aynısını yapıyorlar falan. Hani öyle şeyler benim arkadaşlarımda da gözlemlediğim oldu. Bazen bir yere göre belki bizde de bir şey benzetebiliyorsun. O yüzden ne çıkardığına dikkat etmek lazım. Ha bir şeye benziyor mu falan diye bir bakmak lazım yani.
Sizin de öyle bir durumunuz olmuştu. Vakit nakit tabii.
Oldu. Aynen Profesör şarkısında ben öyle bir şey yaşamıştım. Migos'un şarkısına çok benzemiş mesela. Ben onu fark etmedim yaparken.
Sonra kırptın değil mi abi?
Sonra YouTube'da kırptık <laughs> aynen.
Ama şeyde Spotify'da duruyor aynı şekilde. O zaman o bana çok yazdıkları için öyle bir kaldırma şey.
Hı hı.
Şarkının küçücük bölümüydü, çok da önemli bir bölüm değildi. O yüzden o bölümünü kaldırmıştım ama bilerek yapmamıştım yani. Sonradan keşke biri uyarsaydı hiç öyle yapmazdım. Olabiliyor yani böyle şey. Hepimizin başına gelir.
Ya kırpmaya edebilirdin, gene kırpmışsın yani. Bu da iyi.
Ya evet, kırptım o zaman.
Yani evet.
Bence kırpmasam daha iyiydi.
Yani genelde bilinçsiz çok dinleyici var.
Kırpmasam daha iyiydi yani. Sıkıntı değil.
Bu yüzden dinleyince çok da takıntılı olacaklarını düşünmüyorum. Hani buradan almış falan.
Ya takıntı yapıyorlar ama bakıyorsun şarkı patlıyor. Sonra umurunda olmuyor kimse, unutuluyor gidiyor sonra <laughs> yani.
Yani evet. Arada kaynıyor evet.
O değişik bir konu.
Abi yorumlarda şunu görüyorum. İşte Anıl Piyancı ne zaman bir şarkı çıkarsam mesela kendini işte çok tekrarlıyor. Aynı flow gibisinden yorumlar görüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Bu bir kitle var. Kulaklarıyla ilgili sorunları var yani gerçekten o kitlenin. Yani kulak burun boğaza gitmesi gereken bir kitle. Bu o bir böyle şey, algı, herkese yazıyorlar. Görüyor bunu.
Aha.
Yani her şarkıyı aynı gibi düşünüyorlar. Halbuki sanatçı aynı olduğu için, ses tonu aynı olduğu için, tarzı aynı olduğu için. Çünkü benim bir stilim var. Benim Anıl Piyancı dediğim bir adamın stili var. Ve bu stili yapan benim.
Hı hı.
O yüzden o stilin aynısını ben yapacağım sürekli yani. Ve ama flow desen, matematik desen, kafiye desen aynı olabilmesi mümkün mü? Yani aynı kafiye yap, aynı rhyme yazıyorlar mesela. Aynı rhyme ne demek? Aynı kafiye yapıyorsun. Lan manyak mısın? Aynı kafiyeyle aynı şarkı nasıl yapayım?
Aha.
Öyle bir şey yok ya. İki tane şarkıda aynı kafiye bulamazsın yani. Hani böyle 150 bir tane şarkının arasından belki 2-3 tane bulursun. Ama aynı kafiyeler nasıl şarkı yapacaksın?
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Zaten o tamamen yanlış bir algı. Böyle %5'lik bir kitle var, onu takıntı yapmış durumdalar yani. Bunu yazıyorlar, görüyorum ama onu herkese yazıyorlar. Herkese bir şey buluyorlar, herkese bir kulp buluyorlar. Yorumlar tabii ki de önemli ama bana yön veremez yani yorumlar. Müziğe de yön veremez yani kolay kolay.
Şöyle bir algı var. Anıl Piyancı'nın herkesle nasıl bu kadar arası iyi? Hiç kötü olduğu rapçi var mı?
Yani illaki çok da aram iyi olmadığı insanlar var yani ama ben kimseyle düşmanlık besleyecek, kin besleyecek bir adam değilim. Pozitif bir adamım ben.
Hı hı.
Hani dostluktan yanayım. Rap müziği birleştirici yanından yanayım yani ben. Biz de çok şey yaşadık zamanında.
Hı hı.
Hiç olmadı ama işte biz de Joker'le çok kavga ettik. Ondan sonra şimdi yakın arkadaşız yani iyi, aramız iyi yani. O zamanlar o ergenlik dönemimize denk geldi. Kanye West'le Drake bile barışmış artık yani. <laughs> Bildiğim daha pozitif bir adamım. Gergin bir adam değilim yani.
Evet abi.
O da bize de herkes hani beni arar sorar. Benle arası herkesin iyidir. Biraz enerjimle alakalı yani.
Joker de zaten sana iyi bir şey dedi aslında. Orada bir diğer rapçilere baktığımızda
Ya işte yok, o birkaç tane de oldu. Hani aramızda disleşim tek kişi o mesela ama şu güne baktığımızda hani gülüp geçiyoruz yani.
evet. Aranız iyi.
Gülüp geçiyoruz o günleri. O zaman da biz de genç, çok daha yeni olduğu için çok daha hızlı akıyordu kanımız yani.
Hı hı.
Ama artık herkes çoluk çocuğa karıştı. <laughs>
Güzel abi.
Öyle.
Kontra Keyşan bugün konuk. Peki onlarla bir işbirliği gelebilir mi? Ya da Ceza, Şehinşah da olabilir.
Ya evet, zaten Keyşan'la var yani şarkılarımız, çıkaracağız yakında. Kontrayla zaten sürekli biz şarkı <laughs> çıkarıyoruz yani.
Evet.
Onunla da şeyimiz. Yani Ceza'yla çok istiyorum hani yapmak. Bir altyapı seçmiştik ama bir türlü kayıt alamadık yani.
Zaman olmalı.
Evet yani o benim hayalim zaten Ceza'yla şarkı yapmak. Onu mutlaka gerçekleştireceğim bir gün.
Gözlerim yolunu, sen orada dur yorulma. Belirlerim sonunu, ölümdür yakınımda. Bir kere yok hiçbiri, patlamaz ellerinden sarı papatyalar. Bir bakta bayılaya, dönene bakıyor dayı. Hava güzel, sokakta yürüyor, boş boş bakıyor. Ne bakıyorsun dayı? Ne bakıyorsun? Hava güzel, sokakta yürüyor, boş boş bakıyor dayı. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Numara numara gel, bizimle takıla takıla sen, cebinde para mara biter, yavaş ol. Kurala kurala ben gelemem, orada durama der, yakala kafamı bana yeter. Gözün başın ayrı oynuyor lan baştan aşağı. Bütün kariyerin dedikodu ay maşallah. Ama burada gelmemiş bir yollarımız var. Ben de dostu yollarınızda, derdi geçti dolarınızda, sırları yıkacak bombalarımız var. Ateşli hissedecek çok aramızda. Sandılar bizi hep bak çok paramız var. Ateşe verdik her yeri, sarıyor her yanını kor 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 kor. Kanıyor yaralarım of of of. Hoş geldin cehenneme hoş hoş hoş. Herkes yüksek yine yerden, güneşin doğmasına da var vakit hala. Elbet yıldızlara değeceğiz ama bozsak bile nane olma. Herkes yüksek yine yerden. Kaç kurtar kendini buradan, ruhunu al git çok uzaklara. Kaç kurtar kendini durma, aldırma o sahte suratlara. Kaç kurtar kendini buradan, yok dostluğun her biri kurnaz. Yavaş yavaş süzüldü kalbine, kurmuşlar kalbini. Diyoruz hepimizin sorunu başka. Sürekli sarıyoruz oyunu başta.